Evet arkadaşlar, yeni bir Kazı Kazan videosunda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Bakış Açımdan ve Bakış Açımdan iki kanalına abone olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. İkinci kanalımız şu anda yirmi kişi. Sizlerin desteğiyle de büyüyeceğine inanıyorum. Hepinize sonsuz teşekkürler. Biz yine otuz altı kişi için, katıldım yazan otuz altı arkadaşım için şans yıldızı kartlarını aldık ve bunları sizler adına kazıyacağız. Şans bizimle olsun diyelim. Büyük ikramiyeyi bulmak ümidiyle sizlerle beraberiz. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Hepinize sonsuz teşekkürler diyeyim. Ve kartımız, ilk kartımız İlhan Sağır için olsun. Bol şanslar diliyorum. Kamera açımı ayarladım. Netliğimizi netleştirelim, yakınlaştıralım. Bol şanslar. Ödül kısmı, bonus bölümü boş. Birinci sıra İlhan Bey için boş. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıra boş. Ve dördüncü sıramız boş. Sevgili arkadaşlar, ilk kartımız bu şekildeydi. Teşekkürler. Kenan Bayak, değerli abim, çok selamlar olsun. Desteğine teşekkürler. Bonus bölümü boş. Birinci sıra. Ödülümüz yok. İkinci sıra. Ödülümüz yok. Üçüncü sırada aynı. Son sıramızda aynı. Kartımızda ödül maalesef yoktu arkadaşlar. Bir diğer kartımız Bahattin Dülger. Bol şanslar Bahattin Bey. Bonusumuz boş. Birinci sıramız boş arkadaşlar. İkinci sıraya bakıyoruz. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıra ve son sıramız da boştu arkadaşlar. Ruslan Sutuparu. Bol şanslar. Buradan tüm Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bizleri izleyen ve yaşayan kardeşlerimize sonsuz teşekkürler. Hepinize güzel günler diliyorum. Bonus oyunu boş. Birinci sıra boş. İkinci sıramız boş arkadaşlar. Üçüncü sıra. Son sıramızda da ödül maalesef yoktu. Çok selamlar olsun. B, B <laughs> kodlayacağım. B, B At Pre, At Prer Songs. Bebat Prer Songs. Zannedersem yanlışsa da affedin. Bonus oyunu boş. İlk sıramız boş arkadaşlar. İkinci sıra. Bazı nickleri, isimleri okuyamıyorum. Kusura bakmayın. Üçüncü sıra. Son sıramızda da ödül yoktu bu arkadaşımız için. Teşekkürler. Sağ olsun, var olsun. Ömer Faruk Türkkal. Soy isminiz çok güzel. Bonus oyunu boş. Birinci sıramız boş ama ikinci sıra boş. Üçüncü sıra ve son sıramız o da boştu. Sağlık olsun. Bazı izleyici arkadaşlar mail atmışlar. Ee, şöyle diyor. Ee, ben size bir destekte bulunayım. Benim adıma kartları alın ve kazıyın. Arkadaşlar e, bu tür bir talep olursa e, mail üzerinden açıklamalar kısmında var. Oradan dönüş yapabilirim. Sizlerle beraber istediğiniz kartı sizin adınıza alıp e, yayında çekebilirim. Bilginiz olsun. Bunu bakış açımdan iki kanalında yapacağız. Çünkü bu tür mailler çok gelmeye başladı. Ben bunu benim adıma siz çekin ve kazıyın diye çıkan ödül de tabii ki kendisine. Mutlu Akgül. Bol şanslar Mutlu Bey. Bonusumuz boş. İlk birinci sıra boş. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıra ve son sıra boş. Lütfen bu söylediğimde yanlış anlaşılmasın. Bu, bu tür talepler olduğu için söylüyorum. Seray Süzan hanımefendi için bonus oyunu boş. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıramız ve son sıramız da boştu. Seray Hanım teşekkür ederim, sağ olun. Süleyman abicim, Süleyman Kırat, bol şanslar. Bonus oyunu boş. Birinci sıramız boş. İkinci sıramız boş. Hadi artık. Üçüncü sıra boş. Ve dördüncü sıramız da boştu Süleyman abi. Şuradan bir şey yakalarız diye tahmin ettim. Ama olmadı. Mehmet Çağrı Tatlısu.
Bonus oyunu boş. İkinci sırayla başlayalım bu sefer. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıramız boş. Son sıra boş. İlk sıramız maalesef o da boş. Gördüğünüz üzere. İbrahim Sakin. Bol şanslar İbrahim Bey. Bonus oyunu boş. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra ve son sıramız bu kartımızda da boştu arkadaşlar. <clears throat> Sait Antalya. Bol şanslar. Bonus oyunu boş. Evet, yirmi liramız var ilk sırada. Sait Bey'in kartında. Üçüncü sıra boş. Son sıramız boş. Bu kartta üstte üç adet Uğur böceği ile yirmi T L'miz var. Ali Osman Keskin. Bol şanslar. Bonus oyunu boş. Birinci sıra. Boş arkadaşlar. İkinci sıra. Üçüncü sıra. Son sıramız boş. Görmüş olduğunuz üzere. Sevgili arkadaşlar, geçtik bir karta. Ahmet Yıldırım. Ahmet Bey için de deniyoruz. Bonus oyunu boş. İlk sıra. İkinci sıra. Üçüncü sıra. Ve dördüncü sıramızda maalesef boştu. Beş farklı yerden aldık. Sebiha Elgin. Bol şanslar. Kartlarımız beş farklı yerden alındı. Bakalım. <clears throat> Birinci sıramız boş. İkinci sıramız. Üçüncü sıra. Ve son sıramız boş sevgili arkadaşlar. Sağlık olsun. Teşekkürler. Yasin Katık. İlk sıramız boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra. Son sıra boş. Bonus oyunumuz da boş. Teşekkürler. Oktay Bahar. İlk sıramız, pardon, bonus oyunumuz boş. Birinci sıra. İkinci sıra.
Üçüncü sıra ve son sıramız boş arkadaşlar. Bugün kartlar bize biraz sürpriz yaptı. Nalan Aydın, sağlık olsun. Birinci sıradaki pardon cüzdan çıktı bonustan boş arkadaşlar. İlk sıramız boş. İkinci sıra. Üçüncü sıra. Ve son sıramız maalesef boş. Arif Çelik. Bonus oyunu boş. Birinci sıramız boş. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıra ve son sıramızda boştu arkadaşlar bu kartımızda. <coughs> Bir diğer kartımız Serkan Aksoy için olacak. Bonusumuz boş. Birinci sıramızda yirmi liramız var. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıra ve dördüncü sıra boş ama üç adet uğur böceğimiz var. Gördüğünüz üzere. Yusuf Anaşin. Bonus oyunu boş. İlk sıramız boş. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıra ve son sıra maalesef o da boştu. Yusuf Bey teşekkürler, sağ olun. Bir diğer kartımız Asuman Kaya. Bonusumuz boş. yirmi T L'miz var. İlk sırada, ikinci sıra boş. Üçüncü sıra boş. Ve son sıramız boş. Bugün yirmi T L'lik kartlarda çoğu kartımız boş ama ödüller tek tük geliyor. Olsun. Maksat güzel bir keyifli bir video çekmek. Orhan Bayraktepe. Bol şanslar Orhan Bey. Bonus oyunu boş arkadaşlar. Son sıra boş. <clears throat> Üçüncü sıra boş. İkinci sıra ve son sıra, pardon birinci sıra maalesef o da boştu sevgili arkadaşlar.
Ayten Bağlar. Ayten Hanım bol şanslar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bonus oyunumuz boş. Birinci sıra. İkinci sırada üç adet uğur böceğimiz var. Üçüncü sırada da var. kırk T L ödülümüz. Bu kartımızda var Ayten Hanım. Teşekkürler. Arda Çakmakçı. <clears throat> Bakalım bu kartımızda ödülü var mı? Bonusumuz boş. Birinci sıramız boş. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıra boş arkadaşlar. Ve son sıra maalesef o da boştu. Gördüğünüz üzere. Avşar Firidinoğlu. Avşar Firidinoğlu. Bol şanslar. Bonus bölümü boş. Birinci sıramızda ödül yok. İkinci sıramız boş. Üçüncü sıra ve son sırada o da ödül yoktu arkadaşlar. Poz kazan Rusya'dan. Bol şanslar. Bonusumuz boş. İlk sıramız boş. İkinci sıra. Üç ve dördüncü sırada boştu arkadaşlar. Teşekkürler, selamlar bu arada sizlere. Cengiz Bayazıt abim. Bugün bonuslarda ödül koymamışlar arkadaşlar. İlk sıramız yirmi T L. İkinci sıramız yirmi T L, kırk T L ödülümüz oldu. Sevgili arkadaşlar, Cengiz Bey'in kartında kırk T L ödülümüz var gördüğünüz üzere. Nihat Kılıç. Bol şanslar Nihat Bey. Birinci sütun boş. İkinci sütunumuz boş. Üçüncü sütunumuz boş ve son sütunumuz boş. Bonusumuz da boştu. Teşekkürler. Elmuraz Aliyev. Bonusumuz boş. Birinci sütun atmalı geliyor dedim ama maalesef. İkinci sütunda yirmi T L'miz var. Üçüncü bölüm boş. Dördüncü bölümde boştu. Bu kartımızda yirmi T L var. Bilemiyorum Altan.
Bol şanslar. Bonusumuz boş. İlk bölümümüz boş. İkinci bölüm boş. Üçüncü bölüm ve son bölümde boştu. Sevgili kardeşim, sağlık olsun. Teşekkürler. Sevda Işıktaş. Sevda Hanım bol şans. Bonusumuz boş. Birinci sütunda boş arkadaşlar. İkinci sütun üç ve son sütunda ödül yoktu Sevda Hanım. Teşekkürler. Ulubek, selamlar Almanya'ya. Kendine iyi bak. Bol şanslar kardeşim. Birinci sütunumuz boş. İkinci sütunumuz boş. Üçüncü sütun ve son sütunumuz da boştu. Sevgili kardeşim, teşekkürler, sağ olasın. Ferhat Akbal, bol şans Ferhat Bey. Bonusumuz boş. Birinci sütun boş. İkinci sütunumuz boş. Üçüncü bölüm ve son bölümümüz de boştu. Teşekkürler. Musfik Farmanov, bol şanslar. Bonus bugün gerçekten yok arkadaşlar. Birinci sütunumuz boş. İkinci bölüm, üçüncü bölüm ve son bölüm maalesef ödül yoktu arkadaşlar. Ruslan Çariyev. Bol şanslar Ruslan Bey. Bonusumuz boş. Birinci sütunumuz ödül yok. İkinci sütunumuzda ödül yok. Üçte ve son sütunda da ödül yoktu. Son kartımızda arkadaşlar. Bugünkü aldığımız kartlardaki ödüllere bakalım. Bu kartımızda yirmi T L. Bu kartımızda kırk T L altmış. Bu kartımızda kırk T L yüz.
yüz yirmi, yüz kırk ve yüz altmış T L bir ödülümüz oldu bu akşam. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, Bakış Açımdan iki kanalına da abone olmanızı önemli rica ediyorum. Ee, belli bir sayıya geldiğimiz zaman zaten isme kazımaları oradan devam edeceğiz. Ama şu anda bu kanalı izliyorsanız, bu videoyu izliyorsanız oraya da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yarın bir şöyle bir şey yapalım isterseniz. Ee, yine on tane bu karttan alalım. on tane süper altın alalım. Siz isimleri katıldım diye yazın lütfen. Ben e, kırk kişi yani on pardon yirmi kişi için böyle bir şey yapalım. Hadi yirmi beş diyelim. yirmi beş kişi için böyle bir isim yapalım. İlk hızlı olan kazansın diyelim. İlk yirmi beş kişi unutmayın. Sonra e, bir sonrakinde diğer bir yirmi beş kişi için yayınımız devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.